Evet arkadaşlar, makinemizi bu şekilde yan yatırdık. Dikkat edin. Yani kendi duruş yönüne göre sağ tarafına doğru yatıracağız. Bu tarafından sökeceğiz. Şurada iki tane vidası var. Biri burada. Biri burada. Biri de burada. Üç tane vida var. Tutalım şunu. Vidaları söktükten sonra bunu kaldırıyoruz. Kaldırdık. Sonra şuradan soketi sökmeden anakartı sökemeyiz. Anakartımızı söktük. Buradan söktüğünüzde şu dişlerin yerlerine dikkat edin arkadaşlar. Ben bunu sökmüştüm. Göstermek için size bekletiyorum. Fotoğrafını çekin bir. Şunların fotoğrafını çekerseniz ondan sonra birleştirin. Burada da motoru sökerken yön olarak bakın. Soldan sağa doğru döndürerek. Şurada bir boru var. Borunun içine çıkmasını sağlayacağız. İki tane borunun içine geçip şu şekilde döndürdük ve çekerek çıkarttık. Biraz burada zorlayacak. İki tane yeri var. Şurası şu karşıya oturacak. Diğeri de buraya döndürerek koyacağız. Bu biraz zorlayacak burada. İkincisine burada kelepçe kullanacağız arkadaşlar. Kendi orijinal kelepçesi tepeye çıktı çünkü. Şurada ayrı bir kelepçe aldık. Kelepçeyi de sıkmak için kullanacağız. Şimdi birleştirmeye başlayalım bakalım. Buzdolabımızın motorunu bu şekilde söktük arkadaşlar. Şurada gördüğümüz dişlere bastırarak beni bayağı bir uğraştırdı. İki tane e, düz uçlu tornavida kullanarak yapabildim. Şu ikisini birden bastırmadan çıkartamıyorsunuz. Ben bu şekilde açtım bunu. İşte gördüğümüz şu parça çıkarttım. Şuradan gitmiş. Şuradan patlamış. Şuradan patlamış. Şuradan patlamış. Gitmiş yani parça. Bir tamircim var, ona götürdüm. Zaten bunları görür görmez. Dedi yenisini alacaksın dedi. Bunu tamir edilecek bir tarafı kalmamış. Yani bunu değiştirince bunu çalıştırabileceğiz. Şu makinenin de sıfırlarına baktım. Yani e, rektif edilmiş halleri var. üç bin beş yüz civarlarında fiyatları motor komple. <laughs> Ben bu arada bulaşık makinesinin yenisini aldım. Ama bunu da atmak istemedim. Şimdi sonra şu parçaya alışırım direkt olarak bunu. Bunun direkt orijinalleri satılıyor.
Orijinal demeyeyim, sıfırlar satılıyor. Zaten orijinal var mı bilmiyorum. Ben yanın sanayisini aldım arkadaşlar. En azından çalışırsa diye. O da şu kutusunda geldi. İzmir'den bir firmadan aldım. Eğer isteyenler olursa paylaşırım. Taktığımda çalışırsa eğer zaten veririm. Güvenilir bir adam. WhatsApp iletişimi çıktı direkt. Bir site, şimdi ismini hatırlamıyorum. Yazdım adama. Görüntüsünü attım. Tamam abi var dedi. Ücretini ödedim. on ikiden önce ödersen yollarım dedi. on bir buçuk ödemeyi yaptım ben. Tak kargoya verdi. Cumartesi verdi. Pazartesi sabah aldım. Şöyle. Şimdi takacağım bu parçayı. Yerleştireceğim. Sökerken de nasıl söktüğünüze dikkat edin. Yerleştirirken zorlanmayın. Evet arkadaşlar, parçamızı aldık. Düzgün bir şekilde şöyle ilk bu parçayı yerleştiriyoruz yerine. Düzgün koymaya dikkat edelim. Dur dur bakayım onu. Parçamızı yerine düzgün bir şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Bunu tam oturtturalım ki sonradan sıkıntı yaşamayalım. Burada da şuna dikkat edin. Şu ikisi aynı hizada olacak. Bunları da üst üstüne getirdik. Arkadaşlar makineyi kapattım. Çok zor giriyor. Bu arada haberiniz olsun. Yani dengelemek için bayağı bir uğraştım. Bunları içine soktuktan sonra tornavidayla şöyle çektirterek oturtturmazsanız kesinlikle oturmuyor. Ben arkadaki dişleri var şurada. Şunları yaparken kırıldı. Şu an arkadan desteği yok ama o kolay kolay çıkmaz. Şurada da görüyorsunuz hep kırıldı. Onu diyorum, bastıktan sonra şöyle çektirterek oturtturabiliyorsunuz.
Yoksa oldukça zor. Beni bayağı bir uğraştırdı. Yarım saattir kapatacağım diye uğraşıyorum. En sonunda kapattım. Şimdi götürüp takacağım makineye Allah'ın izniyle bakalım. Yedek makine olarak <laughs> kullanılacak bundan sonra depoda. Çalışacak olursa eğer. Bayağı şuralarını falan yıprattık. Çalışırsa ne ala bakalım. Haydi hayırlısı. Evet, burasını güzel oturtturduk. Şurada da kelepçe. Tam şu noktada güzelce bunu da sıktık. Anakart oturturken de bakın arkadaşlar şunu unutmayın. Şurada bir bak girme yeri var. Şurada da şöyle göstereyim. Şuradaki girme yerine eğer oturtturmazsanız şöyle yukarıdan aşağı doğru, yani şöyle yukarıdan aşağı doğru bunu sokete bağlayamazsınız ona göre. Dediğim gibi arkadaşlar en son aşamada bunu şuradan yerine oturtturuyoruz. Şurada dişleri zaten yerlerine geliyor da. Asıl önemli olan bakın şuradaki dişin içine bunu soktuk. Soktuktan sonra bunun yerini tam ayarlıyoruz. Eğer bunu ayarlamazsak şu soket tam yerine oturmuyor. Elektrik görmüyor makine. Bakın şunu tuttururken çok dikkat etmeniz lazım onun için. Bu da biraz uğraştırıyor. İşte bakın şu an sıfıra sıfır denk getirecek şekilde yerleştirdik. Evet. Malzemelerimizi son bir kere daha şöyle kontrol edelim. Evet.
Bunu koyarken de şuradaki yerlere oturtmayı unutmayın arkadaşlar. Alta şunlar oturmazsa olmaz. Ona dikkat edin. Sonra da vidalarını vidalayacağız. Makineyi topladık. Şimdi içeriye bir götüreceğim bakalım. Deneyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Makineyi getirdim. Şu an kurduk. Bakalım. Şu an aktif bir şekilde çalışıyor. Şu an bir sıkıntı yok. Bakalım ısıtma arızamızı yine verecek mi? Zaten makine bittiği zaman veriyor. Yıkamada bir sıkıntı olmuyor onda. Sonuna kadar yıkıyor. Yıkamada herhangi bir sıkıntı olmuyor. Fakat işlem bittiği zaman makinenin içi ısıtmamış oluyor. Su, bulaşıklar soğuk bir şekilde, ıslak bir şekilde çıkıyor ısıtmadığı için. Suyu buharlaşmıyor. Değiştirdik parçamızı, taktık. Şu anda aktif bir şekilde çalışıyor. Makinemize bakıyoruz. Sıcak şu an gayet. Evet, ısınmış. Bak.
Oo, sıcak. Öyle olur zaten.
Evet, yaptık makineyi. Evet, arızamızı zaten burada veriyordu. E sıfır dokuz hatası diye. E sıfır dokuz hatasında arızamız genelde makine yıkamayı yapıyor, her şeyi bitiriyor. Ama soğuk su da yıkıyor. En son her şey bittikten sonra E sıfır dokuz diye bir hata veriyor. Ben makineyi parçalamıştım ama o parçayı değiştirebileceğimi düşünmemiştim. Keşke düşünseymişiz. Makinenin yenisini aldık ama eski makineyi de yaptık. Bunu artık yedek olarak depoya kaldıracağım. İsteyen arkadaşlar da biraz zor ama dediğim siteden de parçayı alarak ısıtma ile ilgili bir hatası yer kendiniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi de birleştirirseniz makineniz çalışır. İnşallah herkes için yararlı bir video olmuştur diyorum. Hepinize teşekkürler.